Herkese merhabalar. Bugün Simav Örencik Köyü'nde Eğrigöz Dağı eteklerine açılması planlanan altın madenine karşı bölge halkının sürdürdüğü mücadeleyi konuşacağız. Bugün bizlerle de o direnişçilerden biri var. Mustafa Hocam merhabalar.
Merhabalar.
Öncelikle bu mücadele oldukça anlamlı çünkü son İliç'te yaşanan olayları da düşündüğümüzde oldukça önemli olduğunu görüyoruz.
Evet.
Ben önce size şeyi sorarak başlayayım. Kısaca bu mücadeleyi çok bilmeyen, oradaki o bölgeyi tanımayan ve o altın madenine neden karşı çıktığınızı bilmeyen seyircilerimiz için kısaca bir mücadeleden bahsedebilir misiniz?
Tabii ederim. Bir saniye.
Tamamdır.
Evet. Şimdi ben madenin geçmişinden bahsedeyim biraz. Oradan başlayayım istiyorsanız.
Evet.
1980 yılından beri burada işte Örencik'e Amerikalı, Kanadalı şirketler gelmişler. Tabii ben bilmiyorum. Ben o zamanlar ya çocuktum ya dünyada yoktum tabii. Yani birçok ve benim babam anlatırdı böyle birçok şirket gelmiş. İşte Amerikalı, Kanadalı. Biz işte bu rezerv düşük, işte tenör düşük, işte tonda bir ton toprak kaya parçasının içerisinde bir 1.3 gram gibi bir altın var. Bizi kurtarmıyor deyip buradan gitmişler. Tabii ikişer üçer aylık zamanlar diliminin içerisinde çalışma yapmışlar. Sondajlar vurmuşlar. İşte 40 metre yerin altına inmişler. Bazı yerlerde 15 metrede maden yok demişler mesela. 15 metre gitmişler. Öyle öyle bu zamana kadar gelindi bir şekilde. Bu Zenit şirketi de 2019 yılının Nisan ayında buraya geldi ve faaliyetlerine başladı. İşte geldiler bunlar lüks araçlarıyla şirin gözükerek insanlara, köylüye böyle çok şirin gözüktüler.
Toplam yani çevrede 14 adet gözlem kuyusu dedikleri siyanür ölçme kuyusu açtılar. Yani bunların derinlikleri ortalama 135'er metre. Yeraltı sularına kadar indiler. Yeraltı sularına indikten sonra zaten suyun debisini ölçtüler. Mesela burada bir tepede bir yer vardı. 10 saniyede, yani bir saniyede 10 litre su atıyordu. Debisini ölçtüklerinde öyle hatırlıyorum. Yani burada yeraltı sularının akış yönünü de değiştirmiş oldular böylelikle.
Hı hı.
Biz de bunlara karşı işte sağdan soldan araştırdık, duyduk ya altın madeni şöyle zararları böyle, Bergama'dan işte Etigümüş'ten bazı örnekler duyduk böyle. Gittik araştırdık yerlerinde, Sındırgı'ya gittik. Bu Zenit'in Zenit firmasının ocağı var orada ve işletmesi var. Oralardaki insanlar da rahatsızlar tabii bu madenden dolayı. Neden rahatsızlar? Çiftçi diyor ki vatandaş orada, ben diyor işte domatesimi, biberimi, mahsulümü alamıyorum. Yani yiyemiyorum. Neden yiyemiyorum? Üzerine toz yağıyor. Siyanür yani siyanür ve orada birçok mineralin birleşimiyle, kimyasalların karışımıyla oluşan bir madde var. O üzerlerine yağıyor. Bu asit galiba, tahminim, bilmiyorum. Yağmurla birlikte üzerlerine yağdığını söylüyorlar. Yani bu yapraklarından, ağaçların yapraklarından, sebzelerin yapraklarından bunu gördüklerini söylüyorlar. Yani biz de bu mücadeleyi başlattık. Yani avukatımız sayesinde buralara kadar geldik. Böyle de devam ediyoruz.
Peki en son bir ağaç damgalama olayı olmuştu aslında. Basında da yankı bulmuştu bu. İşte bir takım kamulaştırmalardan söz ediliyor. Yani bu şirketin ne türden politikalar izlediğini bölgede bu altın madenini açmak adına biraz da bunlardan bahsedebilir misiniz acaba? Birebir tanığısınız.
Tabii şirket köye gelip, Örencik'e gelip, kardeşim biz tarlalarınızı kamulaştıracağız. Gelin bize satın. 16 bin liraya verin dönümünü. Vermezseniz devlet kamulaştırır, tarlalarınız 3 bin liraya gider diye böyle insanları korkuttular. İşin açığı yani bu böyle. Ben de duydum, şahit oldum. Gözlerimle kulaklarımla da duydum. Yani bu vatandaşı korkuttular. Kamulaştırma yaparız. Yani siz hiçbir şey elde edemezsiniz. Çekip gidersiniz buradan. Tarlalarınız gider, 3 bin liraya, 2 bin liraya gider diyerekten vatandaşı korkuttular. Böylelikle vatandaş da korkudan tarlalarını satmaya karar verdi. Bizim haberimiz olmadan vatandaş tarlasını sattı 16 bin liraya. Ne yaptı? Gitti En fazla çok bir para da almadılar yani burada. Hani ellerinde bir şey de kalmadı. Tarlaları da gitti ellerinden. Şimdi ne oldu?
Hı hı.
Baktın kaldın.
Hı.
Gerçekten vahim bir durum. Şu işte gıda krizi diyoruz mesela. Kıtlıktan bahsediliyor. Vatandaşın tarlasını aldın sen. Ne olacak şimdi? Vatandaş neye ekip biçecek? Vatandaş bundan muzdarip. Zaten tarlalarını satanların çoğu da pişman durumda Meltem Hanım.
Hı hı.
Ya pişman oldular çoğu da.
Peki bu damgalanan ağaçlar ama satın alınmayan tarlaların ağaçları değil mi? Yani Yayın yine. Evet, yayın yine gitti sanırım. Şimdi beni duyuyor musunuz?
Tabii damgalan duyuyorum, duyuyorum.
Ufaktan bir gittiniz. Ha. Bir şey dediyseniz tekrar söyler misiniz? Çünkü bir gitti geldi yayın.
Örencik'teki tarlasını satan insanlar şu anda çok pişman. Yani
Hı hı.
Sayın Cumhurbaşkanımız da söylüyor. Tarlalarınızı ekin. İşte Binali Yıldırım Bey de söyledi. Tarlalarınızı ekin. Tamam ekeceğiz ama siz tarlalar kamulaşmış. Bana adam tarla ektirmiyor ki şirket. Ben nereye ekerim? Uzaya mı gideyim ben? Yani bu damgalama olayı da şöyle. Kamulaştırma yapılan tarlalara girdiler. Bir dava süreçlerimiz devam ederken
Hı hı.
işaretleme ve damgalama yaptılar orman ekipleriyle birlikte. Yani dava süreci devam ediyor. Tamam, dava bir şeye bağlansın, neticeye, nihai karara bağlansın, o zaman yapın damganızı dedik biz. Bizi dinlemediler. Gitti, girdiler bizim tarlalarımıza. Diğer satanların tarlaları da orada 1000 yıllık meşeler var. Mesela devasa büyüklükte meşeleri kestirip bir tane müteahhite sattılar. Köylüler kendi tarla, herkes kendi tarlasındaki meşeyi kesti. Yani güzelim yazık oldu. O meşelere yazık oldu. Çok üzüldüm ben. Yani o binlerce yıl yani Osmanlı'ya şahitlik etmiş. Yani ne bileyim belki de Bizans'a varana kadar çok büyük, devasa büyüklükteki meşeler kestiler bunlar yani.
Ne kadar bir ağaç kesimi söz konusu? Yani nasıl? Binler, binler.
Ya bu Meltem Hanım binlerle ifade edilebilir. Yani ben tam olarak sayı miktarını bilmiyorum ama binlerle bin tane ağaç olduğu söyleniyor bu bölgede. Ama şöyle maden bölgesinde daha çok ağaç kesilecek. Yani belki de 100 binin üzerinde ağaç kesilecek. Bunu bilmiyoruz. Hiçbirimiz bilmiyor yani. Herkes orada bir şey söylüyor, bu şirket bir şey söylüyor ama gerçek olan o değil. Yani o sıklıktaki bir orman 200-300 yılda oluşan bir ormandan ne kadar şey çıkabilir, ağaç çıkabilir?
Hı.
Binlerce, milyonlarca ağaç çıkabilir orada.
Evet.
Yani biz böyle devam ediyoruz. Mücadelemize sonuna kadar da devam edeceğiz. Yani bizim başka gidecek bir yerimiz yok.
Peki Peki bir şey soracağım. Bu Eğrigöz'ün bölge için önemi nedir? Yani hani su kaynağı bakımından zengin, etraftaki köyleri de beslediğini, hatta işte Bursa'ya kadar uzanan bir besleme durumu olduğunu biliyoruz.
Evet. Evet.
Ama hani yani bu kadar bölgede bir tepki yaratmasının, hani bu altın madeni projesinin tepki yaratmasının sebebi biraz da sanırım bu dağın önemi. Biraz da bundan hani bahsedebilirsek.
Tabii. Şöyle Eğrigöz Dağı 40'tan fazla köye su dağıtan bir dağ. Yani 40 adet köy var çevresinde. Köy ve belde diyelim. Yani bütün bu insanlar buradan istifade ediyor. İçme suyu, sulama gibi istifade ediyor. Yani bir de şu var. Açacakları devasa büyük çukurlar madencilerin, yani 100 metre derinliğinde işte belki de 500 metre çapında bir çukur açacaklar buraya. O çukurlar Eğrigöz'deki bütün suları oraya çekecek. Zaten Sındırgı'da, Balıkesir Sındırgı'da bunların ocakları var orada. Şirketin, Zenit'in ocağı var. Orada birebir şahit oldum. O açtıkları maden çukuru su doluydu. Ve büyük bel kalınlığındaki borularla o suları çekemiyorlardı. Yani çevrenin suyunu o çukurlara çekmiş o çukur. Şimdi 40 tane köy ve belde diyoruz. Bunlar susuz kalacak. Yani bunları da düşünmek gerekiyor. Yani insanlar burada aslında yani uyutuldu diyelim burada şirket tarafından gözleri perdelendi, uyutuldu diyelim burada. Biz ne kadar bağırdık, çağırdık, sesimizi her yere duyurmaya çalıştıysak da insanlar böyle maalesef dinlemedi. Dinlemediler bizleri. Öyle. Bir de şu var.
Şirket de biraz sanırım politika izlemiş galiba, değil mi?
Evet.
<chuckles> Biraz daha.
Tabii tabii onlar öyle. Onlar işte özel eğitim almış insanlar, işte halkla ilişkiler uzmanı gibi böyle uzmanlar var. Halk arasında çok iyi konuşurlar. Çok iyi ikna kabiliyetleri yüksektir. Böyledir onlar. Bir de şu var, Eğrigöz Dağı'nda ve çevresinde, Örencik Eğrigöz Dağı ve çevresinde 34 adet endemik bitki türü var. İşte bunların ilaç yapımında kullanılan, işte birçok şeyde kullanılan şeyler, ürünler, bitkiler diyelim. İşte yüzün üzerinde kuş türünün olduğu söyleniyor. Avukatımızda var bunların raporları. Hep elinde. Bu raporları da sunduk mahkemeye. Sürüngen türleri işte oklu kirpi, nesli tükenmekte olan oklu kirpi var ya. Bu oklu kirpi nesli tükenmekte olan bir hayvan.
Ben kendim de bizzat şahit oldum, gördüm. Yollara çıkıyorlar. Araçların önüne çıkıyorlar.
Evet, yani bitki türü ve canlı türü bakımından da bayağı zengin. Yani oraları da altın madeninin açılması.
Tabii tabii öyle. Evet, karaçam ağaçları var. İşte en çok bölgede görülen. Ardıç endemik bir ağaç olduğu için. O da çok önemli bir şey. Onları o bölgede o ağaçları kesecekler ya. Ben buna yani rızam yok yani. Böyle bir şey olamaz. Olmasın böyle bir şey. Olmamalı da. Şimdi bu Eğrigöz'ün suyu, bu ufak çaplı dereler, işte siyanür liçin, yığın liçinin kurulacağı alana çok yakın mesafede dereler var.
Evet.
Bu dereler Balıköy çayına karışıyor. Balıköy çayı Ulubat Gölü'ne gidiyor. Ulubat Gölü Marmara Denizi'ne dökülüyor. Siz düşünün artık İstanbul'un halini o zaman.
Tabii.
Düşünsünler o zaman işte burada yaptıkları ne kadar vicdanları rahat edecek insanların, bu madeni açanların burada.
Peki herhangi bir inşaat projesi başlandı mı bu maden?
Durum gerçekten de vahim burada Meltem Hanım yani.
Hı hı. Peki bir inşaat projesi başlandı mı şu an? Yani hala henüz bir
Sesinizi alamadım.
Şu anda bir inşaat projesi bölgede bu altın madeni yapımıyla alakalı bir proje, bir şey başlandı mı? Çünkü hani hazır fırsatımız varken ikinci bir İliç olmaması oldukça önemli. Bahsettiğiniz gibi birçok havzayı da besliyor bu su kaynağı. O yüzden hani eğer yani bir inşaat var mı?
Evet.
Nedir durum şu anda?
Susurluk'a kadar gidiyor yani. Budur buradaki dereler Susurluk havzasını besliyor.
Hı hı.
Evet, inşaat çalışması yapmıyorlar şu anda. Kesilen ağaçlardan başka hiçbir işlem yok. Yani muhtemelen göze alamıyorlardır.
Hı.
Yani burada 2023 seçimleri de yaklaşıyor zaten. Artık yetkililerin de bizlere yardımcı olmasını bekliyorum ben. Buradan sesleniyorum hepsine de.
Ne planlıyorsunuz?
Vatandaş mı çok önemli? Bir tane. Buyurun.
Mücadelenin bundan sonrası için ne gibi şeyler planlıyorsunuz? Yani nasıl devam etmeyi düşünüyorsunuz? Dava süreci vesaire bir beklentiniz nedir?
Tabii şöyle biz mahkemeyi büyük bir salonda istiyoruz. Yani dava gününde duruşmayı büyük salonda isteyeceğiz. Orada devam edecek.
Hı hı.
Dalıştay'da zaten davamız var. Sürmekte şu anda. Bir de şu var Meltem Hanım. Yani bir abimizin tarlası var. Tarlasında evi, damı, işte samanlığı, ahırı var. Her şeyi orada, orada yatıp kalkıyor. Orada yaşıyor bu vatandaş.
Hı hı.
Ben avukatım diyerek bir tane vatandaş arıyor.
Sen oradan çık. Oradan çıkmazsan sen eğer biz polis jandarmayla gelirim. Senin işte masrafları sana bindiririm diyerek vatandaşı telefonla böyle tehdit ediyor ya. Böyle de bir sorun var.
Hımm.
Vatandaş gece gündüz uyku uyumuyor. Bayramı zindan geçirdi yani. Kurban bayramını zindan geçirmiş durumda. Ne gerek var ki buna?
Kendi arazisinden kovmaya çalışıyorlar adamı yani, öyle mi?
Tabii adam parasıyla almış zamanında o kadar masrafı etmiş, belki orada başka bir yere gitse 10 trilyon alamaz o malzemeyi ya da yerini alamaz yani şu anda. Adamı oradan çıkartmaya çalışıyorlar.
Anladım.
Böyle bir şey olur mu? Siz şimdi gidin İngiltere'nin başkentinin 3 saat uzaklıkta olan bir yere bir altın madeni kurun bakalım. Ne yapıyorlar? İpe kaldırırlar insanı. Ama bizim burada böyle bir şey yok yani. Çok rahat herkes, her yabancı şirketler gelip yani burada. Bir Türk şirketi gitsin Avrupa'nın ortasında yapsın bakalım bir altın madeni, ne yapıyorlar adamı orada. Ben üzülüyorum, bizim bu topraklar bizim.
Evet. Haklısınız. Yani
Biz 1000 yıldır bu topraklardayız. Bunlar 3-5 yıl var. Bunlar 3-5 yıl. Bu şirket burada 3-5 yıllık bir şirket. Benim atalarım 1000 yıldan beri burada.
Haklısınız yani ne diyebilirim ki? Gerçekten haklısınız. Çünkü bayağı etkiliyor havzayı ve yani dediğiniz gibi genelde belli bir rakam veriyor, belli bir sayı veriyorlar. Şu kadar ağaç kesilecek, işte çok da zarar vermeyeceğiz diyorlar ama her zaman daha fazlası oluyor. İşte Kaz Dağları'nda olan aynı şeyler.
Evet. Evet.
Yani ne diyelim hocam? Son vermek istediğiniz bir mesaj var mı izleyenlere, mücadeleyle alakalı? Ne öneriyorsunuz, ne diyorsunuz? Size artık son sözü size bırakayım.
Tamam. Zaten Erzincan İliç altın madeni ortada.
Hı hı.
Geçen haftalarda böyle bir sıkıntıyla karşılaştık. Yani vatandaş diyor ki, yani şirketin yetkilisi diyelim. Ya işte bizim membranımız 1000 yıl dayanacak. Oradaki boru da 1000 yıl dayanacak diyorlardı. 9 yıl demedi, 10 yıl demedi yani, patladı sonuçta. O Fırat Nehri'ni, güzelim Fırat Nehri'ni zehre boyadı yani. Ne oldu şimdi? O kadar Türkiye'm zehirlendi. Zehirlenecek. İleriki yıllarda hastalanacağız biz bunları.
Evet.
İleriki yıllarda her şeyi göreceğiz. Hastalıkları, işte farklı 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 hastalıkları göreceğiz belki de. Bilmiyoruz bunu. Burası da öyle olmasın diyorum ben. Gelin hep beraber. Sesleniyorum buradan. Yetkililere de sesleniyorum. Bizim mücadelemize omuz versinler. Ve bu yabancı şirketi buradan biz kovalım. Bunların burada işi yok. Olmasın da zaten bundan sonra da. Kütahya Gediz'de orada bir altın madeni işletmesi vardı böyle. Orada durduruldu.
Sağ olsunlar orada bütün siyasiler oradaydı. Bizim burada da sağ olsunlar siyasi partiler bize destek veriyorlar. Ben burada da durmasını istiyorum. Ve mücadeleye de sonuna kadar devam edeceğim. Yani arkadaşlarımla beraber, köylülerimle, bütün herkesle biz bu mücadeleyi devam ettireceğiz inşallah.
Tamamdır. Çok teşekkür ederim. Birazcık böyle aksaklığı falan oldu yayın ama yine de yaptık sanırım. <laughs>
Meltem Hanım, bir de buradan Başaran abime çok çok sevgilerimi yolluyorum. Öyle diyelim.
Tamamdır.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Yani çok önemli bir konuydu. Umarım bu mücadele daha da büyür, önlenir. Yeni bir İliç olmaz.
Bütün Umut-Sen çalışanlarına, bütün Umut Sen'e, bağımsız madeni çalışanlarına buradan.
Çok teşekkürler. Biz de size teşekkür ediyoruz direnişiniz için, mücadele ruhunuz için.
İnşallah.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Teşekkür ederim. Sağ olun.